Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün makyaj çantamda ne var videosu çekeceğim. Çok klasik bir genellikle YouTuber'lar hani böyle makyaj videolarında çantamda ne var videosu çekiyorlar. Makyaj çantamda. Ben de makyaj çantamda ne var? Hadi gelin hep birlikte bakalım. Evet, makyaj çantam şu şekilde kadife ve böyle bir fermuarsı var. Hemen açalım. Bakalım içinden ne çıkıyor. Evet, ilk olarak şöyle bir, ne deniliyor buna, allık fırçası var. Yani allık fırçası mı, gölgelendirme fırçası, bayağı bir büyük. Şu şekilde kılları var. Yani ben sürekli hani makyaj yapan birisi değilim ama sürekli nemlendirici krem olsun, işte diğer bakım kremleri olsun kullanıyorum. Evet, bu şekilde bu çıktı. Evet, şöyle bir allık. Evet, bunu ben nereden aldım diye sorarsanız, hani bunu nereden aldığımı sorarsanız, bunu AliExpress'ten almıştım. Şu şekilde. Şu tarafını daha çok kullanıyorum. Zaten belli oluyor şöyle odaklarsam eğer. Bu tarafını pek fazla kullanmadım. Var. Bu şekilde ruj. Şöyle göstereyim ben size elimde. Şu şekilde. Şuraları farklı renkleri var. 3 tane farklı rengi var. Bunu da AliExpress'ten almıştım. Bunu da Ali'den almıştım. Şu şekilde. Çok fazla kullanıyor muyum deseniz çok kullanmıyorum. Yani bana baya baya. Evet, şimdi bunu ben Oriflame'de nereden almıştım? Ha, farmasiden aldım. Farmasiden şu şekilde bir ruj. Bunu kullanıyorum. Bunu seviyorum baya. Evet, şu şekilde bakın. Ucunu ben farklı bir rujla da karıştırıyorum. Hani biraz nude dursun diye. Şu şekilde rengi var. Kapağı kırıldığı için ben de böyle bir yöntem buldum. Evet. Sonra devam ediyorum. Evet. Şöyle bir highlighter var. Bunu ben yani arkadaşım hediye olarak almıştı bana bunu. Evet, şu şekilde göstereyim size. Pardon arkadaşlar. Evet, şu şekilde. Yani şu şekilde şey de biraz bazen böyle topak gibi olabiliyor. Hani net bir yerde duruyor mesela. Aslında güzel, hani ben seviyorum. Kuruyan tarafları oluyor bazen. O da pek hoş durdurmuyor. Güzel ama genel itibariyle. Ellerimi temizledim ve geldim. Evet, şöyle bir kirpik kıvırıcım var. Bu şekilde plastik bir formatta. Güzel ama ben seviyorum. Çok eski bir kirpik kıvırıcısı.
Evet. Bu da gene AliExpress'ten aldığım ürünlerden bir tanesi. Luxury Powder. Pudra Deluxe Banana diyor. Böyle bir mesela BB krem falan sürdükten sonra böyle nasıl diyeyim. Bunu üstüne uyguladığım zaman daha kuru gözüküyor. Ben bunu seviyorum. Severek kullandığım ürünlerden bir tanesi. Evet. Daha sonra gene rujlarımdan şöyle bir Focallure deniliyormuş. Evet, bu renkte aslında rengi bu değil. Dediğim gibi biraz önce gösterdiğim vardı ya farmasi. Onun karıştırdım. Ay pardon arkadaşlar. Karıştırdığım ruj bu. Aslında rengi şu şekilde. Pembe değil. Kahve gibi. Açık bir kahve. Newton'da. Bu şekilde bir. Bunu da Ali'den almıştım ben. Evet, gene başka bir rujum. Bunu da gene seviyorum. Böyle pembe. Bunun da rengi şu şekilde. Çok tatlı bir pembesi var ve parlak bir pembe. Şöyle bakabilirsiniz. Bu da gene severek kullandığım ürünlerden. Bunu Ali'den almıştım bunu da gene. Elimi gene siliyorum müsaadenizle. Evet. Bu da gene Ali'den aldığım güzel bir ürün. Yalnız biraz rengi bana pek hitap etmemişti. Ama çok güzel. Yani baya baya böyle kremsi bir ruj. Şöyle göstereyim size. Çok kremsi ve böyle biraz hani cırtlak diyebileceğiniz bir renk ama başka renklerle karıştırarak güzel olabilir. Evet, bu da yeni aldığım, size gösterdiğim rujdu. Bunu size göstermiştim galiba, videosunu çekmiş olmam gerekiyor. Evet, bu da Flormar'ın ruju ve çok güzel bir ruj. Ben çok seviyorum ve bana da bayağı yakıştı yani rengi. Numarası da bu. Evet, şöyle bir Ali'den aldığım çok şirin bir nemlendirici stick. Şöyle tatlı bir tipi var. Biraz kafası şöyle. Hoppala. Evet, şimdi bir de gene Ali'den aldım. AliExpress'ten aldım. Şöyle bir maskara var. Maskaram hafif, bayağı hafif ve bu şekilde.
Bir kullanımı var. Tabii ki bazı kişiler hani Ali şeyden içinden bir şeyler mi alınır falan. Ya tabii ki şu anda alınmaz yani, zaten malum salgın var ve gelmez de zaten. Ama bazı ürünleri gerçekten güzel yani. Özellikle Ruslar çok fazla alışveriş yapıyor Ali'den. Tabii bu benim bileceğim bir şey yani benim. Tabii ki Türkiye'den de çok çok alışveriş yaptığım oluyor ama daha uygun fiyatlı olabiliyor yani, o yüzden. Bu da gene Ali'den aldığım bir başka ruj çeşidi. Şu şekilde rengi. Gene bakın bu şekilde. Şöyle göstereyim size. Rengi biraz turuncumsu gibi fark ederseniz. Kırmızı, turuncumsu biraz bir rengi var. Bu şekilde Ali'den aldığım bir şey. Evet, gene bu şekilde bir allık fırçası var. Böyle küçük. Bu ebatta. Evet, sonra geldik. Gene ben böyle şeyleri çok kırıyorum arkadaşlar. Yani mesela bakın bunu da böyle sardım ben. Gene yere düştü ve burası kırıldı. Burayı bantla yapıştırdım gördüğünüz gibi. Yani tabii ki insan atmaya kıyamıyor ve sevdiğim bir ürün. Çok güzel parlatıyor ve pembelik veriyor allık. Bunu da şöyle göstereyim size. Bunu da gene Ali'den aldım. Ve severek kullandığım ürünlerden bir tanesi ve çok güzel parlaklık veriyor. Çok güzel parlaklık veriyor. Evet. Bu da bu şekildeydi arkadaşlar. Evet, şimdi şöyle bir ürün var. Bu da nereden almıştım ben bunu? Bakayım. Heh. Oriflame'in çok güzel bir ruju var. Aşırı güzel. Kremsi ve çok yumuşak bir ruj. Aşırı güzel bir kokusu var. Çok hoşuma gidiyor. Bu da benim favori rujlarımdan. Evet. MAC'in ruju şu şekilde. Bordo bir rengi var. Bu da benim en sevdiğim rujlardan. Biraz bu şey yani hani pastel yani güzel bir ton. Hoşuma gitti benim. Öyle almıştım. Evet. Devam edeyim. Gene Oriflame'den almış olduğum şöyle çok güzel şeftali kokulu bir ne derler parlatıcı, nemlendirici gibi tarzı bir şey. Bu da çok güzel ve severek kullandığım ürünlerden. Oriflame'in şöyle.
Bir de arkadaşlar şu vardı, bakın göstermeyi unuttum ben. Avon'dan aldım. Çok güzel bir kalem. Kaş için. Kremsi bir yapısı var. Şu şekilde gösterebilirim. Bunu da unutmadan size göstermiş olayım dedim. Evet, bu da dark brown.